Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay bizimle. Sayın Özbay günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar Fatih Bey.
Valla çok dertliyiz bugün. <laughs> Yani Dünya Çiftçiler Günü bir yandan, bir yandan e, bu kamuda tasarruf tedbirleri e, anlaşılan gene tasarruf bu milletin başına patlayacak. Başka nedir bu tasarruf tedbirleri paketi onların deyimiyle? Yani tasarruf önlemleri bir anlamda e, sıralaması. Bu bize bir yarar getirecek mi?
Yani aslında A K P iktidarı yirmi iki yılın sonunda diyor ki biz yedik, yedik, harcadık, bitirdik, tükettik, hatta kat be kat da borçlandırdık. Şimdi gelin bu faturayı ödeyin diyor, ödememiz lazım diyor. Yani bu sanırım sekizincisi, yani yedi kez bir tasarruf tedbiri açıklanmıştı. Onlara da ne kadar uyulduğu ortada. Evet, hepimiz görüyoruz ki yani yalnızca belediyelerin borçlanmalarına baktığımızda A K P iktidarının sanırım borçlandırdığı yirmi belediye o borçlarını kim bu kadar borçlandırdı, kim batırdıysa onlar ödese şu anda toplayacaklarını söyledikleri o rakama e, ulaşırlar. Ya da saray saraydan kesseler, sarayın yalnızca e, bir aylık harcamasına baktığımızda yüz bin, e, yüz bin asgari ücretli işçinin e, maaşı yapar. Yani yüz bin insanın geçinmek için aldığı ücrete karşılık gelir. Sanırım günün fıkrası da Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten geldi. Diyor ki A K P iktidarının en önemli özelliği mali disiplindir diyor. Yani gerçekten sanırım e, insanların aklıyla alay ediyorlar. Yani yirmi iki yılın sonunda kamuda tasarruf diye bir tedbir koyacaksın ve bu tedbirlerin içerisinde e, memurun, kamu çalışanının servisi olacak. Ki zaten birçok memur servislerde yararlanamıyor. E, servisi olacak, işte lojman kiralarını arttırmaktan bahsedeceksin. Yani gerçekten inanılır gibi değil. Sizin de az önce söylediğiniz gibi hani kemer sıkma, kemer sıkma derlerdi. Artık bu zaten hani bunun adına yaşamak der denirse insanca yaşama koşulundan çok uzakta olan çalışanların artık boğazını sıkmak anlamına geliyor. Yine yoksullaştırılmış insanlardan alınacaklarla e, yine kendi koşulları üzerinden bir yaşam. E, şimdi bu tasarruf tedbirlerine bakıyoruz. Saray var mı Fatih Bey? Saray yok. E, ya da yap işlet devret modelinde e, açılan, saçılan paralar var mı? Yok. Denetimsiz yapılan ihaleler var mı? Yok. E, holdingleşen Diyanet var mı? Yalnızca Diyanet'e ayrılan bütçeye bakalım ya. Diyanet'in kullandığı son model arabalara, konvoylara bakalım. Bunların hiçbiri yok. Yine ne var? İşte e, kamu çalışanlarının e, servisi var ki biz ne diyoruz? Nitelikli bir kamu hizmeti için beslenme, ulaşım ve barınma da bunun olmazsa olmazıdır. Ama bunlar zaten sağlanmadığı gibi olandan da alınacak. Şimdi büyük şehirlerde bir kamu çalışanı bir yerden bir yere taşınırken zar zor edindiği taşıma servis hakkının da alınacağı, e, kiraya yetmeyen maaşında devletin lojmanında da artışa gideceğini gö- görüyoruz. E, buradaki aslında yine e, Şunu çok net koymak lazım. E, bu kamudaki kaynağı bitiren yirmi iki yılın sonunda, hatta bitirmekle de kalmayıp borçlandıran, kat ve kat borçlandıran A K P iktidarıdır. Fatura da onlara aittir. Hesabı onlar ödemek zorundadır. Ampulleri kapattığımızda bence asıl sorun o zaman çözülecektir. Bu tedbirlerin bir örneğini biz öğretmen atamalarında gördük Fatih Bey. yirmi bin öğretmen ataması açıklandı biliyorsunuz. Geçtiğimiz yıl emekli, istifa, ölüm ve benzeri sebeple sistemin dışına çıkan öğretmen sayısı yirmi üç bin altı yüz. Yani bu ne demek? Yani diyorlar ya emekli olan kadar alınacak kamuda tasarruf. Bakın ondan daha az oranda, daha az sayıda e, öğretmen alımı gerçekleştirildi. Bu demek ki yine e, bu ülkede iş bekleyen, e, bu ülkede gelecek planlaması artık yapamayan birçok gencimiz de e, işsizliğe, daha da çok artan işsizlik sayısına mahkum kalacak maalesef.
Peki e, sevgili başkanım, niye her şey e, kamuda da olsun, özelde de olsun üretenin başına patlıyor? Yani çalışanın, emek verenin. Şimdi emekçinin servisi, lojmanı, kadrosu mesela bu tasarruf tedbirlerine takıldı. Ama milyarlarca liralık hazine garantileri, avanta ödemeler e, ya da e, vergi istisnaları, o beşli şirkete uygulanan vergi istisnaları, bunlardan tasarruf edilmiyor. Bu yıl yüz yirmi dört milyar lira sadece kamu özel işbirliğine kur farkı olarak ödenecek para. Yani fark olarak ödenecek para. yüz yirmi dört milyar lira. Yani e, nasıl toplam zaten hedefiniz yüz milyar lira. Yani yapacağınız tasarruf. Bunun bir anlamı var mı?
Yani de tabii yani o tas, yapılacağı söylenen tasarruf, bu harcanılan yerlere baktığımızda hani devede kulak kalır mı Fatih Bey? Yani kalmaz. Siz az önce rakamları açıkladınız, yani beş trilyon üzerinde bir bütçede yüz milyar. Ama biz bakıyoruz ki bazı böyle büyük sermayelerin, hatta işte spor kulüplerinin borçlarının silindiğini görüyoruz. Ama yine fatura halka çıkarılıyor. Yani bu nasıl bir aymazlıktır? Fatih Bey, bugün çıkalım şurada herhangi bir ildeki valiliğe gidelim. İlçelerdeki bele, ilçe belediyelerine gidelim. Ya ilçe belediyeleri ve binaları saray olmuş artık yani. Yani itibar dediklerinde siyasi iktidarın ve kendine yakın sermayenin saraylarda yaşadığı, lüks ve şatafat içerisinde yaşadığı bir tabloda siz faturayı yine halka keseceksiniz. Ya bundan daha büyük aymazlık olabilir mi? Zaten insanlar insanca yaşayacak koşullardan çok çok uzaklaşmışlar. Yani bu, bunun adına e, aslında tasarruftan ziyade yeniden kendilerine kaynak yaratmaya çalışan bir anlayıştan bahsediyoruz. Yani bu süreçte e, siyasi iktidarını ve süreci götürebilmek için yeni bir kaynak arama, bu kaynağı da yine zaten vergilerle üzerine bindiği, e, istihdam etmediği, güvenceli çalıştırmadığı kamu çalışanlarından e, biraz daha alarak, yani e, zaten hani kaşıkla almak değil, kepçeyle e, alınıyordu. Daha fazlasını alıp e, yine kendi siyasi iktidarının ekonomik olarak e, asıl faturasını halka çıkartacak bir anlayıştan bahsediyoruz. Yani bu, adaletin olmadığı, hukukun olmadığı, yasaların uygulanmadığı, hakça bir paylaşımın olmadığı, halkın e, gerçekten e, eşit, adil bir dağılımın olmadığı bir ülkede e, herhangi bir tasarruf tedbiri ya da herhangi bir tedbir e, orada e, koşulları düzeltmeyecektir. E, bunu da görmek gerekiyor.
Şimdi sevgili başkanım bakın e, bugün bu yıl e, bütçede hedeflenen açık iki nokta yedi trilyon. Bu bütçe açığının e, sadece iki nokta iki trilyonu e, vergi harcaması. Yani e, çeşitli kesimlere verilen teşviklerden ve vergiden vazgeçme. Ne kadar? iki nokta iki trilyon. Bütçeye yük olan yine başka konu garantili ödemeler. Garanti vererek yapılan köprüler, yollar, havalimanları, bunların hepsi birer kara delik. Yani iki nokta iki trilyon siz bu ülkede sermayenin, kazananın, yani burjuvanın parasına dokunmuyorsunuz. Onun vergisini yine ödememesini bekliyorsunuz. Ama atama bekleyen öğretmenin, atama bekleyen öğretmenin kadrosunu kesiyorsunuz. Ya da e, işte zar zor geçinen o devlet memurunun lojmanını alıyorsunuz. Yemeğinden kesiyorsunuz. Servisinden kesiyorsunuz. Yani servis dediğiniz özellikle artık kentlerde, metropollerde yani günlük gidiş geliş, eğer adamın servisini kaldırırsanız e, ya da hanımefendinin servisini kaldırırsanız, çalışan emekçinin, öğreticinin servisini kaldırırsanız, memur dahildir buna. Aylık e, karı koca çalışsa aylık masrafları yedi sekiz bin lirayı bulur aylık ulaşım. Bunları da kaldırıyorsunuz ama mesela beşli şirketin vergilerine demin de söyledim, dokunmuyorsunuz. Ya da o kara delik dediğim e, mesela hala şehir hastanelerine bu yıl altmış dört milyar lira para ayrılmış ya. Yani bu garanti ödemesi. Yani e, bunu anlatmaya dilim yetmiyor. Bu sadece fark, fark. Yani garanti farkı. Yani neyi tasarruf bu? Yani nasıl bir tasarruf bu? Anlamıyorum. Bak
Dediğiniz gibi bu şirketlerin borçlarını silerken kimin kaynağından siliyorlar? Yani borçlarını sildik diyorlar ya da köprüden geçiş garantisi verirken kimin adına veriyorlar bu garantileri? Yani sanki kendi paralarını harcıyorlarmış gibi değil mi böyle? Yani ülke o hale döndü yani. E, sanki bu ülkenin bütün kaynakları e, siyasi iktidar oldunuz mu size aitmiş gibi. E, dediğiniz gibi birçok sermayenin borçlarını sileceksin. Geçiş garantili köprüler, Ya hasta garantili hastane diye bir şey olur mu Fatih Bey ya? Dünyanın neresinde var ya? Hasta garantili hastane. Yani insanları zaten açlığa, sefalete mahkum ettiniz. Kesin diyorsun burada bu kadar hasta çıkar, sen merak etme diyorsunuz. Yani artık ülkenin geleceğini pazarlıyorlar zaten. Sürekli bakın gelecekte şunu yapacağız, bunu yapacağız. Yani bu ülkede her şeyi sattık, tükettik. Bir gelecek pazarlıyoruz. Yakında insanıyla beraber satacağız. Yani hal buna geldi ya. Ben gerçekten şaşırıyorum. Yani ne demek hasta garantili hastane? Aslında bu çok net e, özetliyor. Hani bir de çok sık bir şey vardı hatırlayın böyle e, çerez parası diyorlardı ya bazı şeylere, değil mi? Çerez parası diyorlardı. Bak yani bir e, devleti yöneten bir iradenin e, söylem tarzına bak. Yani çerez parası diyordu. Ne oldu şimdi çerez parası? Sen yine kamu çalışanının, emekçinin servisine göz diktin ya. Sosyal tesisine göz diktin. Belki yurt dışında yapılacak çalışmalara, projelere göz diktin. Ya tasarrufu yine buradan yapıyorsun. Şimdi baksak yine bugün Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan çıksan yüzlerce konvoyla arabayla çıkacaksın. Yalnızca oranın bir günlük masrafı üç bin, dört bin tane işçinin maaşı, bir aylık e, masrafı orada yüz bine yakın işçinin masrafı. İtibar itibar diyorsunuz. Ben şunu söylüyorum Fatih Bey. Devlet dediğiniz nedir? Devlet dediğiniz okula gittiğinde öğretmendir. Milli eğitime gittiğinizdeki memurdur. Üniversiteye gittiğinizdeki akademisyendir. Hastaneye gittiğinizde doktordur. Ama bugün kamu çalışanları insanca yaşayacak koşullardan çok uzaktayken her gün bir hakkı daha elinden alınıyor. Bakın her gün bir kazanımı da. Şimdi A K P iktidarı resmen bize şunu yapıyor. Biz diyoruz ki ya bu kadar da olur mu diyoruz. Olur diyor. Al bu kadar olur diyor. Ya daha kötü ne olabilir diyoruz. Daha kötü bu olur diyor. Biz diyoruz ki bütün kamu çalışanları kamu hizmeti yapıyorsa nitelikli bir kamu hizmeti için kamu çalışanlarının ulaşım, beslenme, barınmasını da devlet sağlaması lazım. Ben devletin memuru değil miyim Fatih Bey? Devlete memurluk yapacağım ben. Yani devlet için bir görev yapacağım. Ama devlet benim ulaşımımı düşünmeyecek, barınmamı düşünmeyecek, beslenmemi düşünmeyecek. Hatta burada üzerime bir yük daha yükleyecek. E bu nasıl bir itibar? Yani asıl devlet dediğimiz kavramın itibarının orada yaşayan, o ülkede yaşayan insanların yaşam koşullarından, emeklilik sürecinden e, bunda olduğunu görmek lazım. Ama siyasi iktidar sanki e, bir holding yönetiyor. Yani artık bir ticarethane yönetiyor ve burada da e, halk onlar için müşteri. Yani müşteri olduğu için hep oraya bir kar zarar mantığı. Kimin karı? E, görüyoruz ki bunlar aslında neyin itirafı? Yani siz yirmi iki yılda sekizinci kez kamuda tasarruf tedbiri açıklıyorsanız Fatih Bey, yıllardır bu işi yapıyorsunuz, siyaseti takip ediyorsunuz. Bu biz bu ülkenin kaynaklarını yedik, harcadık, sattık, tükettik, hatta borçlandırdık demek değil midir?
Bu da tam anlamıyla budur. E peki şimdi bu ülkenin bakıyoruz Türk Hava Yolları'ndaki genel müdürün aldığı maaş ne kadar Fatih Bey, insanların dudaklarını uçuklatmadı mı? Kamuda birçok alanda çift maaşlı, üç maaşlı birçok kişi kamunun herkesin bildiği malum değil mi yani? Yani bugün siyasi iktidarın yanında olan yandaşların birçok harcamaları hepimizin gördüğü şeyler değil mi? Yani son model arabalar, konvoylar, koruma orduları, bu şatafatı, bu lüksü yaşarken aslında halkın cebinden alınanlar değil miydi bunlar? Deprem vergisini alıp yol yaptık deyip o yoldan geçiş garantisi verip geçiş garantisi verdiğin köprüden hala halkın kaynağını ödemek ve ondan sonra insanlara çıkıp tasarruf demek, yani gerçekten nasıl bir aymazlık bu? Yani bu kabul edilebilir gibi bir şey değil. Ya bu şunu gösteriyor ki hani önümüzdeki süreç emekçiye, emekliye yine daha zorlu. Yani gerçekten söylediğim gibi kemer sıkmaktan daha öte artık boğazını sıkma durumuna gelmiş. Bakın Fatih Bey, bu ülkenin nasıl bir durumda olduğunu gösteren en önemli örneklerden biri de bence şu. Bir hanede hem emeklisinin hem çocuğunun çalışmak zorunda kaldığı bir ülke. Ya böyle bir ülke var mı? Hem bir, bir evde düşünün. Hem emekli olan insan tekrar çalışmak zorunda kalıyor, hem çocuk. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da bir öğretmenimiz biliyorsunuz öldürüldü ya. Öldürüldü. Kaç yaşındaydı Fatih Bey biliyor musunuz? yetmiş dört yaşındaydı. yetmiş dört yaşında, yani altmış beş yaşında artık emekli olmak zorunda kalıyorsunuz ya. yetmiş dört yaşında bir insan yine çalışmak zorunda kaldığı için çalışmıştır, öyle değil mi? Yani yetmiş dört yaşında mesleğini seviyor olabilir, yapmak istiyor olabilir. Ama bu ülkede gerçekten insanca yaşayacak koşullar olsa emekliliğin anlamı nedir zaten? Ya bu kadar emek verdim, bu kadar çalıştım. Ya biraz gezeyim, ailemle vakit geçireyim, torunlarımı seveyim. Budur değil mi yani? Başka ülkeyi göreyim. Ya bizim ülkemizde emekli e, komşusuna gidemez hale geldi. Ya komşusunu akşam yemeğine çağıramaz hale geldi. E, ama yurt dışında Avrupa'daki emekli e, bir, bir aylık maaşıyla bizim ülkemizi bir yıl gezecek. Öyle bir durumdayız. Ya bu kadar tüketilmiş, emeklisi, emeklisi, çocuğu çalışılır hale getirilmiş bir ülkede kamuda tasarrufta aklımıza gelen yine e, işte kamu çalışanının servisi, kamu çalışanının lojmanı, kamu çalışanının sosyal tesisi. Yani evet, tasarruf yapın tabii ki o belediyelerimizdeki jacuzzilerden, borçlandırdığınız belediyelerin borçlarının üstüne. Ya niye faturayı? Yani birileri yiyecek, içecek, harcayacak, tüketecek de niye faturayı halk ödeyecek? Ya böyle, böyle bir şey olur mu ya? Bunun sonucu da dediğim gibi ampulü tamamen kapatmak lazım. Bir kere de sorumluluk hissedip gitmek lazım. Bazen yurt dışında örnekler görüyoruz da Fatih Bey. Mesela Bir ülkede görüyoruz ki Sağlık Bakanlığı'nda bir kriz çıkıyor. Sağlık Bakanı istifa ediyor ya, değil mi? Yani bir, bir, bir doktora bir şey oluyor. Ya da deprem oluyor. Diyorlar ki burada görevini yerine getiremedi. Maliye Bakanı ekonomik tablodan istifa ediyor yani. Ama bizde böyle artık böyle bir şey de erdem de kalmadı yani. Hem yapıyoruz hem de yani gerçekten Mehmet Şimşek ben ya bu sözüne hani şöyle bir açıklama yaparken ne demek ya, A K P iktidarının en önemli özelliği e, bu mali konulardaki disipliniymiş. Ya dalga mı geçiyorsun ya? Yani sekizinci kez böyle bir paket açıklıyorsun ve A K P iktidarının en önemli özelliği mali disiplin olduğunu söylüyor.
<laughs> Yani neresinden tutsak, yani Sayın Şimşek'in gözlerinin ışıltısına mı baksak bilmiyorum ama dediğiniz son derece haklı. Üç tane e, plan uyguladılar. İşte orta vadeli plan, e, e, işte Y E P bilmem ne, şu ekonomik ve, ve hepsi hikaye. iki bin on sekizden bu yana ülke ekonomik krizde, hatta buhranda. Yani ülke çöküş yaşıyor. Hala dediğiniz doğru, iki bin on sekizden bu yana altı yıl geçti ve ekonomik buhran bir türlü düzelmedi. Çıkamadı Türkiye bu krizden. Hala disiplinden, bütçeden, bilmem ne. Yani ya buna inanacak insanların sayısı çok fazla bu ülkede e, Sayın Özbay. Yani haklısınız dedik de ama yani oturup baktığınız zaman yani e, bu ülkenin yaklaşık yüzde otuzu hala bu e, anlamsız, bu büyük kaosa inanıyor ve güveniyor. Yani yapacak çok az şey var. Yani bu kaosa, bu savrulmaya. Yandaş medyanın bunda e, e, büyük e, katkısı da var ama dün e, A K P M K Y K'sında e, yandaş medyaya da çok kötü e, e, giydirmişler. Demişler ki ya arkadaş biz hata yapıyoruz, bari bize az hata yap, yaptı desinler. Her yaptığımız hatayı muhteşem diye niteliye niteliye bizi halkın gözü önünde bitirdiler diyor. E parayı basıyorsunuz, yandaş medyayı besliyorsunuz. Orada işte Onur'u aldığı ücret kadar olan bir sürü e, sözde gazeteciler çalışıyor. Onlar da alıyorlar bu gazı, çıkıyorlar işte bir sürü adam var, sarayın adamı. Yani bir yanlışı, beş yanlışı e, altı doğru gibi anlatmaya başlıyor. İşte Karadeniz'de gaz çıktı, işte Gabar'daki petrol Türkiye'nin bir yıllık petrol ihtiyacını karşılayacak. İşte e, Ege'de şöyle bir sondaj yaptık, şöyle bir şeyler oluyor. Karadeniz'deki doğalgaz, işte insanlar evlerinin pencerelerini, kapılarını açık uyuyacak gece. O kadar çok gaz gelecek bedava ki yakamayacaksınız gibi aptala anlatılacak masallar anlattılar. Peki bu masallara inanan oldu mu? Bu masallara inanan çok sayıda insan oldu.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bu kamuda tasarruf e, tedbirleri denen ya da paket denilen şeyi dün akşam yandaş medyada izleseydiniz. Böyle bir şey yok. Böyle bir paket daha açıklanmamış. Türkiye'nin ekonomi tarihinde böyle bir paket yok. Öylesine bir paket ki yakında herkes üç yıl sonra cebinde para dolu olacak. Mesela e, Özgür Özel şaka mı etti, ciddi mi söyledi bilmiyorum ama Avrupa'da vizesiz dolaşmaya başlayacak. Ya da Maldivlere tatile gidecek. Ya ne bileyim ben yani. Öylesine bir yandaş medyanın gene bir gazı var ki bu paket çökerse, samimi söylüyorum, yandaş medya yüzünden çöker. Yani yüz <laughs> milyar lira bile çökerse onların yüzünden çöker. Yani sizin benim söylediklerim yüzünden çökmez bu paket. Çünkü biz o...
Yani Fatih, Fatih aslında şu sebeple biliyorsunuz, hani ülkede yirmi iki yılda yaşamadığımız felaket kalmadı.
Buyurun.
Ekonomik tükenmişlik var, insanların yaşam koşulları kötü. Ama bunun bir tane sorumlusu, bir, bir kişi hiç sorumlusu olmuyor. Kim o? Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı. Bakın yeri geliyor bakanların affı istiyor, bilmem ne isteniyor. Ama bunların tamamının karar vericisi Cumhurbaşkanı. Adını bir kere çok net koydu. Şimdi şunu görüyorlar. Bu ıstakozlar, saatler, işte belediye binalarındaki e, jacuzziler filan, bunların saraylar, işte bakanların, hatırlayın İstanbul'a kaç tane bakan görevlendirildiğinde ne demişti Cumhurbaşkanı? Ya işte bu, bu korumalar, bu şeyler hani biraz daha halktan gibi görünün. Aslında bu yapmak istedikleri. Yani burayı da e, bir e, kötü bir görüntü var. Yine bu Cumhurbaşkanı'na dokunmadan, ya bakın biz de rahatsızız belediyelerin bu borçlarından. O nedenle ne yapacağız? Belediyelerin artık bu e, kamu kaynaklarını kullanmalarında tasarrufa gideceğiz. Niye? Çünkü artık Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler kazanıyor. Ama yirmi iki yıldır hani yerel ve genel birlikte yürüttünüz. Yani bu bugün Denizli'deyim. Denizli'nin borcunu e, Bülent Nuri Çavuşoğlu Başkan binaya astı. Yani yıllardır ben Denizli'ye geldiğimden bu yana A K P iktidarın belediye başkanı vardı orada. Bu kadar borca nasıl ulaştırdın bu belediyeyi? E, Türkiye'nin birçok yerine gittiğimizde bir ilçe belediyesi saray olmuş, saray. Yani bugün Diyanet bu ülkede holding olmuş. Holding. Diyanet'in bütçesinden Diyanet Vakfı'na bir bakın. Oranın bütçesine bir bakın. Diyanet Başkanı'nın harcamalarına bakın. Diyanet har- yani böyle bir tabloda halka şunu mesajı. Ya evet biz de bundan çok rahatsızız. Cumhurbaşkanımız da çok rahatsız. O sizden biri aslında biliyorsunuz. Şükretmeyi bilir, sabretmeyi bilir. E, o nedenle biz şimdi bu yapılan harcamalara artık izin vermeyeceğiz. Yani bu belediye harcamalarına, kamu harcamalarına. Resmin bu tarafını gösterip yine halkın gözünde işte o e, halkın içerisinden olan bir siyasi anlayış. Çünkü ne dediler seçimden sonra? Halktan uzaklaştık biraz. Yani bu, bunları işte biraz daha dikkat etmeli milletvekilleri, işte bu ıstakozlar, saatler, e, lüks ortamda yaşamlar. Ya Yandaş basında bu görüntüyü veriyor. Ama işin gerçeğini, işin gerçeği evet tüketilmiş kamu çalışanının servisine göz dikilir arkadaş. Yani hepsine servis sağlamanız gereken servise göz dikilir. Kaç tane öğretmen lojmandan yararlanıyor? Bir milyon öğretmen var bu ülkede. Lojmandan yararlanan öğretmen sayısı belki beş bin yoktur. Yani lojman diye bir kamu hizmeti zaten yeterli düzeyde yokken olan, olanda da biraz artırma gideceğiz, daha fazla para alacağız. Sosyal tesis. Ya öğretmen evleri bırakmadınız doğru düzgün kullanabileceğimiz öğretmenler açısından. Gidip öğretmen evinde gerçekten e, kaliteli bir e, yemek yiyebileceğimiz, e, eşimiz, dostumuzu ağırlayabileceğimiz bir ortam bırakmadınız. Yani tasarruf yine e, halka aslında nitelikli kamu hizmetine gelmiş olacak ama e, sizin söylediğiniz gibi yandaş basında da görüntü ne olacak? Cumhurbaşkanımız çok rahatsız oldu e, belediye binalarındaki jacuzzilerden, belediyelerin böyle borçlanmasından, işte binlerce araba kiralanmasından çok rahatsız oldu. O nedenle e, buradan tedbir yaptı. Ama bu siz söylediğiniz bu, bu rakam, yani yüz milyar diye bahseden rakam, ya gerçekten yalnızca Cumhurbaşkanı'nın bir gün o koruma ordusuyla çıkan, çıktığındaki harcamasıyla karşılaştırsak, bunu bir yıl içerisinde baksak, yani gerçekten tasarruf deyince e, akla gelmesi gereken asıl yerler, sarayı yok, holdingleşen diyaneti yok, yapılan protokollerle tarikat ve cemaatlere aktarılan kaynak yok, onlara parsel parsel verilen araziler yok. Yani e, bu gerçekten halkın aklıyla alay etmektir. Ama ben şunu izah ediyorum. Bakın eğitim alanında da diyorum ki geçen söyledim Fatih Bey. İsterlerse çok bayılıyorlar ya böyle demokrasi deyince yalnız çoğunluk anlıyorlar. Eğitimden ne kadar insan memnun? Hatta bugün A K P'ye oy veren seçmenler üzerinden bile yapalım. E, memnuniyetin ne kadar düşük olduğunu göreceğiz. Ekonomik tablodan da ben memnuniyetin artık ne kadar düşük olduğunu onlar da biliyorlar. E, böyle bir dediğiniz gibi yandaş basın üzerinden işte bakın Cumhurbaşkanımız el koydu. Bu harcamalara, bu lükse e, tepki tepkisi ve orada tasarrufa gidilecek. E, buradan alınan tekrar sanki e, ge- gelecek pazarlaması. Yani A K P'nin bu ülkede artık satabileceği bir şey kalmadı ki. Tüketti zaten Fatih Bey. Borçlandırdı. Şimdi gelecek satmamız lazım yine. Bakın böyle olursa sizin söylediğiniz gibi gaz bulduk, artık pencereleri açık da otura, oturabileceksiniz. O kadar yani. E bu ne? Gelecek satmak demek yani. yirmi iki yıllık iktidar kendi sorumluluğunu üstlenip de bugüne dair bir şey yapmaz mı yani? Hep bir yıl sonra şöyle olacak, beş yıl sonra böyle olacak. Yani biliyorsunuz dinde kullanıyorlar. Bence artık gelecekte de umudu kesip bence öbür dünya ile ilgili pazarlamaya başlayabilirler her an yani. Siz bu dünyada şükrettiniz, devletinizin yanında oldunuz, vatan millet dediniz, göreceksiniz öbür dünyada filan diye herhalde böyle konuşmaya başlayacaklar yakında.
Peki e, Sayın Başkan, yani artık atanamayan öğretmenler üç yıl alınmayacak mı bu genelge kapsamında?
Fatih Bey, bir milyona yaklaşan atanmayan öğretmen arkadaşımız var. Ben atanmayan diye ısrarla vurguluyorum bunu. Adeta müşteri gözüyle gördüler her ile bir üniversite. Şimdi bu yıl yirmi bin. Emekli olan, istifa eden yirmi üç bin altı yüz, onun kadar bile alınmıyor. Peki ne yaptılar? Şimdi öncelikle üniversite bitirmesi yetmez dediler. K P S S koydular. Yetmez dediler, mülakat koydular. Fatih Bey, o da yetmedi. Şu anda yapılmak istenen ne aslında biliyor musunuz? Devletin tüm kurumlarını bir şekilde kontrolü altına alan Sayıştay işte diyoruz ya, kamuda tasarruf. Hani Sayıştay ne, ne iş yapıyor? Hani devlet planlama teşkilatı bu ülkede? Şimdi bunu ele geçiren anlayış şimdi tamamen kendi memurunu yaratmak istiyor. Yani diyor ki sen evet üniversiteye girmişsindir, sınavları geçmişsindir, K P S S'yi geçmişsindir ama kırk beş dakikada ben senin nasıl bir memur olacağına tam karar veremem. O nedenle Milli Eğitim Akademisi diye yani garabet bir sistem oluşturup gerçekten bu üniversitelere hakarettir. Ya üniversiteler nasıl susar ya? Eğitim fakültesinde ben bir akademisyen olacağım, dekan olacağım. Milli Eğitim Bakanı çıkacak diyecek ki üniversiteden çıkan öğretmen adayını ben akademiye alacağım. E biz neyiz? Yani üniversiteyiz biz. Yani alacak orada beş yüz elli saat bir deneme süreci olacak ve orayı geçerse onları öğretmen olarak o da e, sözleşmeli başlatacak yine. Yani öyle bir hale geldi ki artık hani anayasada güvence altına olan kamu hizmeti ve kamuda çalışma, istihdam edilme hakkı keyfi şekilde yine gasp ediliyor. Bu yapılan uygulama, bakın dediğim gibi A K P kendi memurunu seçebilmek için, en sağlam şekilde seçebilmek için sürekli yeni yöntemler deniyor. Mülakatı nasıl liyakatı katletme yöntemi olarak kullandıysa, sadakati ve yandaşlığı ön plana tuttuysa burada da bunu denemek istiyor. Ama e, bu e, hem bu ülkenin gençlerin emeğine yazık, bu ülkenin yurttaşlarının çocukları için eğitim hayatı boyunca harcadıkları paraya, emeğe yazık, hem de bunun üzerine üniversitelere hakaret. Ya Milli Eğitim Bakanlığı'nın böyle bir görevi yok Fatih Bey, böyle bir görevi yok ya. Ya şimdi şu, şu soruyu sonra bir eğitim akademi, Milli Eğitim Akademisi kuracakmış. Ya şimdi üniversitede binlerce profesör var, akademisyen var. Şimdi bunların yapamadığını Milli Eğitim Akademisi'nde kim ne yapacak Milli Eğitim Bakanı? Kim bu eğitimleri verecek? Neye göre değerlendirecek? Üniversiteler ne olacak? Yani e, o, bu ülkede zaten eğitim artık öyle bir hale geldi ki her adımı paralı.
Metalaşmış, satın alınabilir bir hizmete dönüşmüş. Okullar da yalnızca e, oraya gelen öğrencilere, gençlere sanki bir pasaport veriyor. Tamam, öbür tarafa geçebilirsin. Tamam, öbür tarafa geçebilirsin. Yani okullar okul olmaktan çıktı. Eğitim gerçekten e, artık gerçek amacın dışına çıktı. E, bu gidişle artık üniversitelerde zaten e, her ile bir üniversite mantığıyla gerçek amacın dışına çıkmıştı. E, bugün e, dünya sıralamasına baktığımızda ilk yüzde üniversitemizi bulamıyoruz. Yani böyle bir tablo, ilk beş yüzlere bile sonlarda üniversitelerimiz girmeye başladı. E siz şimdi böyle bir şey yaparsanız üniversiteleri daha da değersizleştirecek. İnsanlar üniversiteden mezun olacak, diyecek ki e, kamu otoritesi dur, üniversiteden mezun olmuş olabilirsin ama yetmez. Bir, ben seni kendi akademime alacağım. Yani ger- gerçekten artık yani bu kadar keyiflilik, o nedenle diyorum hani bir ülkede gerçekten e, bu tasarruf tedbirlerini bahsediyorum. Bir ülkede gerçekten e, insanca yaşayacak koşulların olması için, nitelikli kamu hizmetinin olması için önce adalet olması lazım. Önce anayasanın, toplumsal sözleşmenin tanınıyor olması lazım. Yasaların tanınıyor olması lazım. Bunların hepsi keyfi. Yani siyasi iktidar devletin sahibi gibi davranıyor. Milli Eğitim Bakanı da okulların, öğretmenlerin, öğrencilerin sahibi gibi davranıyor yani. Bu, yani kabul edilebilecek şeyler değil bunlar.
Evet başkanım, haklısınız. Bu tasarruf e, paketini, yani tam adı, kendileri sürekli adı, adlar buluyorlar ama bu son adı e, bakalım nasıl e, devam edecek kamuda tasarruf paketi. O kamu diye ekleyip halkı da çok e, kızdırmamaya çalışıyorlar. Çünkü genel bir tasarruf paketi açıklansa halka da e, siz yemeyin, içmeyin, evinizde yatın, dışarı çıkmayın, kahve içmeyin, sokağa çıkmayın, çay içmeyin diye daha devam etselerdi daha sakat <laughs> olacaktı durum. Başkanım çok teşekkür ederim. Biliyorum yola çıkacaksınız. Katıldığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Fatih Bey.
Sağ ol sevgili başkanım. Teşekkür ederiz tekrar.